Literat kanalına hoş geldiniz. Ben Selim Erdoğan. Harp coğrafyası ve harp tarihi çalışıyorum. Bugün birlikte son dönemde yapılan vizyonda ya da televizyonlarda izlediğiniz bazı prodüksiyonların harp coğrafyası ve harp tarihi açısından ele alacağız. Askeri tarih açısından ele alacağız. Özellikle milli mücadele dönemine dair sahada yaptığım çalışmalarla okuyucular, izleyiciler beni tanıyor olabilirler. Buradan hareket ederek bugün bazı bildiğiniz filmlerin, dizilerin kritiğini yapacağız birlikte.
Aslanlarım. Allah yardımcımız olsun. İleri!
Evet, bu ilk sahnemiz belli ki Çanakkale ile ilgili bir filmden. Burada aslanlarım Allah yardımcımız olsun ileri komutuyla taarruzu başlatan komutan inşallah umarım Mustafa Kemal değildir. Çünkü tip olarak Mustafa Kemal'e benzememenin ötesinde üniforma açısından sıkıntılar var. Bir kere her şeyden önce yani Bebe Ruhi gibi kulaklarını dışarıda bırakan bir enveriye, bir kabalak olmamış. Yanılmıyorsam Ağustos taarruzunu gösteriyor. Miralay Mustafa Kemal'in enveriyesi gayet net, belirgin, kulaklarının da üstünü örten bir enveriyedir. Coğrafya açısından değerlendirirsek aslında güzel, yani Conkbayırı süngü taarruzunu, on Ağustos taarruzunu yansıtan bir coğrafya ama özünde taarruzu ne kadar yansıtmış o biraz tartışmalı. Her şeyden önce bu taarruz bir zaten Conkbayırı süngü taarruzu olarak geçer. Conkbayırı süngü taarruzunda özellikle düşmanı gafil avlamak esasına dayalı bir taarruz. Burada bu şekilde ben geliyorum diyerek neredeyse hani bando mızıkayla yapılan bir taarruz pek onunla örtüşmemiş, pek olmamış gibi geldi bana. Bir de tabii doğrudan Miralay Mustafa Kemal'in de eline tabancasını alıp, Parabellum yanılmıyorsam o da o da olmamış pek. O tabancayla elinde taatın önünde taarruza bizzat bir fiil kalkması da aynı şekilde pek askeri gerçeklikle, harbin tarihiyle örtüşmüyormuş.
Komutanım. Rahat. elli yedinci Alay yetişti. Mustafa Kemal Bey'in komutasında tepelerdeki düşmanları temizleyerek buraya kadar gelmişler. Arkamızdaki dereden sağımıza doğru açılıyorlar.
Bunları Arıburnu'na kadar sürüp denize dökeceğiz. Bütün tepeleri temizleyeceğiz. Bunu başarmak için kendimizden kat kat güçlü bir düşmanı yenmemiz gerekiyor. Ben size taarruzu emretmiyorum. Ölmeyi emrediyorum. Gerekirse hepimiz öleceğiz.
Evet, bu da yirmi beş Nisan. yirmi beş Nisan'da e, İtilaf Kuvvetleri'nin ilk yaptığı çıkartmada özellikle karşılayan birliklerin yetersiz kaldığı haberi gelince ihtiyattaki on dokuzuncu Tümen Komutanı Yarbay Mustafa Kemal Bey inisiyatifi kullanarak kolordu emri olmaksızın çok aslında yapılması gerekeni yaparak çok da riskli bir karar vererek elli yedinci Alay ve bir bataryayı da ekleyerek kendisi de bizzat giderek bu çıkartmayı engellemek için inisiyatif kullanarak müdahale eder. Onu canlandıran sahne gerçekten güzel vermiş. Yani coğrafyayı da aynı zamanda güzel modellemişler. Gördüğüm kadarıyla bilgisayar teknolojisi de girmiş işin içine ama güzel girmiş, doğru girmiş. Üniformalarda da çok büyük problem göremedim. Bir tek belki hani takviye giden elli yedinci Alayın mevcut açısından düşünürsek Halil Sami Bey'e yardıma giderken ki o tepeden aşağıya koşuşu, o taarruz gösterisi orada biraz olması gerekenden kalabalık göstermişler alay mevcudunu. Hani onun dışında doğrudan gömecek açıkçası bir şey bulamadım. Hatta şey özellikle çok hoşuma gitti. doksanlardaki, doksan yedideki yangından sonra Çanakkale'de o bölge özellikle ağaçlandırıldı. Orman Genel Müdürlüğü'nün hatta muhalefetine rağmen ağaçlandırıldı. Çok büyük tartışmalara yol açmıştı bu. Arazi burada ağaçlandırılmamış, orijinal haliyle verilmiş. Yani bugünkü haliyle modellenmemiş. O da çok güzel bir ayrıntı, güzel bir detay. Yani yirmi beş Nisan çıkartma harekatı ve sonrasını açıkçası güzel veren bir sahne. Yalnız orada bir tek şeye takıldım. Sahnenin devamında umarım Mustafa Kemal Bey'in, Yarbay o dönemde, Yarbay Mustafa Kemal'in ben size taarruzu değil ölmeyi emrediyorum emrinin devamında biz ölene kadar geçecek süre içerisinde, yani o devamı da vardır, sahnede verilmiştir. Çünkü o emri aslında özel kılan o devam cümlesidir.
Ben size taarruzu emretmiyorum.
Çünkü çok bu sosyal medyada da dolaşıyor biliyorsunuz, alternatif tarihçiler falan böyle buradan satır arası okumaya çalışıyorlar.
Ölmeyi emrediyorum. Gerekirse hepimiz öleceğiz.
Görüyor musunuz işte Yarbay Mustafa Kemal işte orada ölmeyi emrediyor askere, kendisi arkada. Öyle değil, orada biz ölene kadar, yani benimle beraber ölmeyi emrediyorum size diyor askere. O açıdan önemli bir sahne. Güzel de verilmiş bence. Ruhunu güzel vermiş.
Hücum! Hadi aslanlar, haydi!
Girme sipere. Çekil oradan. Çekil oradan. Şehit olacaksın, çekil.
Allahsız gavur.
Aslında hem sinematografik olarak hem de savaş sahneleri açısından canlandırma, detaylar olarak gerçekten kaliteli. Yani zaten hani Russell Crowe'un yaptığı bir titizlik de var, gösterdiği titizlik de var belli. Burada yalnız şöyle bir şey mesela dikkatimi çekiyor. Burada itilaf güçlerinin çekildiği tarih, çekilmeye başladığı tarih Aralık bin dokuz yüz on beş, tamamlanması Ocak bin dokuz yüz on altı. Şimdi burada yapılan taarruzda sipere geldiklerinde Anzak birliklerinin çekilmiş olduğunu görüyorlar. Demek ki burada verilen şey, hani bu taarruz lokal bir taarruz ve hani mesela daha önce konuştuğumuz Ağustos, on Ağustos taarruzu değil. Bu Anzakların çekildiği döneme denk gelmesi açısından Aralık'ta olmak zorunda. Aralık'taki kıyafetler bu şekilde biraz ve de yaz koşulları hani tam olarak örtüşmemiş. Ama bunu kim ancak anlayabilir? Çanakkale muharebelerini bilen birisi. Sıradan bir izleyicinin bu detayı yakalaması çok mümkün değil. Ama onun dışında mesela hakikaten e, itilaf güçlerinin, Anzakların kullandığı mühendislik dehası bu tarz şeyler vardı. İşte e, bu hidrolik sistem ateş eden e, tüfek, basit hidrolik sistemle ya da işte periskoplu tüfekler, sniper düzenekleri, bu tarz şeyler vardı. Mesela onları, o detayları vermesi. Burada kullanılan, düzenekte kullanılan tüfek, dikkat ettim özellikle Lee Enfield, yine detay, güzel bir detay. İngiliz standart kadro silahı. Yani o açıdan kaliteli bir prodüksiyon, detaylar güzel, siperin canlandırılması güzel olması gerektiği gibi. Orada amaç o düzeç ateş etsin de karşıdan bir Türk askerini vursun diye değil, siperlerin terk edildiği anlaşılmasın diye. Orada hani tarihçi diliyle söyleyeyim, biraz anakronik bir e, durum var.
Hazır mı toplar? Hazır binbaşım. Topçular yerlerini alsın. Dikkat! Ateş!
Nereden başlasam bilmiyorum. Hakikaten Türk sinema dizi tarihinin medarı iftiharı bir milli mücadele sahnesi. Ee, yanılmıyorsam bu Sakarya Meydan Muharebesi. Her şeyden önce coğrafya açısından değerlendirdiğim kesinlikle yanlış. Sakarya Meydan Muharebesi Haymana Bozkırı'nda geçen, sonra da Polatlı yine Bozkırı'nda finale eren, zafere ulaşan bir muharebe. Muharebeler zinciri daha doğrusu. Ve Sakarya Meydan Muharebesi'nde göreceğiniz coğrafya daha çok yayvan tepeler. Arada bir tek Mangal Dağı ve Çal Dağı gibi kayalık bir iki tepe vardır. Onun dışında genelde yayvan ama rahmetli Hikmet Birand Hoca'nın tabiriyle Anadolu Manzaraları kitabında çok güzel anlatır Bozkır'ı. Sapsarı dalga dalga bir okyanus sanki önümüzde uzanıyordu. Özellikle Ağustos-Eylül döneminde Ekin de kalktıktan sonra geriye kalan sarı Bir ortalık bozkır görmeniz lazım ama orada bu ya Gebze'de ya Bilecik'te bir yerde <laughs> çekilmiş belli plato orada. Her yer yemyeşil, ağaçlar, meşeler falan. Yani böyle bir ağaç lüksü Sakarya Meydan Muharebesi sahasında yok. Bu coğrafya açısından değerlendirme. Şimdi harp tarihi açısından gelelim ya da askerlikle ilgili değerlendirmeye gelelim. Şimdi topçuların konuşlanması muharebelerde piyade ile aynı yerde olmaz. Piyade normalde avcı hatlarındadır ya da savunma mevzilerindedir. Öncü mevziler vardır, ana savunma hattı vardır. Buralarda piyadeler mevzilenirler. Topçu onların mevzilendiği tepenin arkasında, karşıdan bakan düşmanın onları göremeyeceği bir yerde olmak zorunda. Çünkü topçu topçunun düşmanıdır. Bir topçu karşı taraftakinin namlu alevini görürse doğrudan ona ateş etmeye çalışır. Onu saf dışı etmeye çalışır. İlk yapmak istediği şey bu olacak. Dolayısıyla piyade ile yan yana topçu yerleştirilmez. Burada iki tane top var. Bataryalar normalde dört ama burada gördüğüm kadarıyla yüz yirmi milimetre Debange Fransız topu üç topluk bataryalarda vardı. Bu batarya bir kere eksik ve orada ordu komutanı Populas karargahıyla gelmiş, iki tane topun başında topçu bombardımanı söylüyor. Böyle bir şey yok. Yani adam kendi ana karargahında olmak zorunda. Orada topçu bataryasının komutanı zaten aldığı emirle hedef belli. İleride gözetleme subayı var. Rasat, rasıt ne verirse düzeltme ya da mesafe, koordinat, ona göre bombardımanı sevk ve idare edecek kişi orada belli. Ama bakıyorsunuz top, o topun normalde e, yetmiş beşliklerin altı kişi ise bunun en az sekiz kişilik bir batarya mürettebatı olmak zorunda. Mürettebat yok, her yerde süngülü piyadeler var. Topu da ateşleyen belki yanında bir kişi vardır. O tamamen bir kere bir fiyasko. Daha ötesi masmavi <laughs> Fransız üniformalarıyla Yunan e, askerler, apoletler falan, oradaki zaten rütbeler e, kesinlikle hiçbir alakası yok. Bir prodüksiyonda bu kadar ciddi kitleleri yönlendirecek, hani artık malum tarih bilgisini dizilerden alıyor insanımız. Böyle bir prodüksiyonda hassasiyet gösterip mutlaka bir askeri tarihçiyle çalışmaları lazım. Yoksa hakikaten çok ağır bir fiyasko. Ya bunun hangi film olduğunu bilmiyorum ama gerçekten çok beğendim. Şöyle söyleyeyim, yirmi beş Nisan ilk çıkartma anını anladığım kadarıyla, çıkartmadan önceki hatta işte donanmanın o topçu, ağır topçu ateşini veriyor. Çok güzel olmuş. Hatta en çok beğendiğim de bilgisayar kullanılarak coğrafya çok güzel modellenmiş.
bin dokuz yüz on beş Nisan'ındaki Çanakkale Boğazı, mesela orada Kilitbahir Kalesi'ni gördüm, çok güzel. Etrafındaki yapılaşma falan, her şey, hatta bitki örtüsü olması gerektiği gibi. Şimdi burada havacılık tarihi konusunda uzman e, hocalarımız, uzmanlarımız vardır. Keşke Emin Hoca, Emin Kurt yanımızda olsaydı, ona şeyi sorsaydık. O sırada gerçekten hava unsuru bu kadar net kullanıldı mı diye. Onu çok iyi bilmiyorum ama donanmanın özellikle bombardımanı, ağır bombardımanı, gözetleme noktasının, o ileri karakolun uçuşu, ondan sonra uçaklara o dönemde daha henüz yeni yeni olduğu için hava savunma sistemleri, piyadenin bu şekilde yere yatarak ateş etmesi. Aynı bombardımanda sivil hedeflerin de özellikle Çanakkale'nin çok ağır yara alması, bombardımana tabi olması, bu detayları güzel vermiş. Gerçekten e, başarılı.
Bana hemen karargaha bağlayın. Taarruz başlasın.
Yine bu da güzel. Coğrafya detayı da güzel. Mesela o Conk Bayırı'ndan aşağıya o Anafartalar grubu birliklerinin akışı güzel verilmiş. Gayet güzel. Coğrafya güzel modellenmiş, güzel eklenmiş. Yani oyuncunun da açıkçası orada Mustafa Kemal'i, Miralay Mustafa Kemal'i güzel verdiğini, o ruhu güzel verdiğini düşünüyorum. Bunun devamında on Ağustos işte meşhur Conk Bayırı süngü taarruzu var zaten. Yani burada eleştirecek herhangi bir şey bulamadım.
They're still retreating. Means their reinforcements haven't arrived yet. We have to secure that hill before they get here. Bloody good. Oh, they're scared. We've got them on the run.
Burada yine yirmi beş Nisan'dan itibaren işte Anzak Koyu'ndan yavaş yavaş yukarıya çıkma hareketini, sızma hareketini gösteriyor. Şöyle söyleyeyim, doğrudan yerinde çekilmiş bir film havası. Nerede çekildiğini hatırlamıyorum, detayları bilmiyorum ama yani arazi birebir örtüşüyor. Çok güzel vermişler onu. Belki hani arkadaki daha o çıkartmanın devamı, takviyelerin gelişi. Çünkü hani yirmi beş Nisan'da gelip bir dalga çıkıp hemen bitmedi. Arkasından işte lojistik unsurlarının çıkartması devam etti. Süreklilik sahilden, Anzak Koyu'ndan devam edebilirdi belki arkada ama onun dışında yukarıya işte bu bölüğün sızma e, hareketini ve onun karşısına çıkacak biraz sonra, yanlış hatırlamıyorsam Türk Birliği'nin onu karşılama e, sahnesini gayet güzel vermişler.
Mevzi alın! Saflarınızı sıklaştırın! Düşman iyice yaklaşmadan kimse ateş etmeyecek. Kurma kolu çek!
Ateş!
Keep firing! Kumandanım mermi bitiyor. Bir iki atımdı. Kumandan vurmuş.
Şimdi burada eleştirilecek şeyler var. Birincisi bu Anzakların ilk yaptığı, Anzak ağzı alışkanlığı söylüyoruz. Sadece Anzaklar yapmadı o çıkartmayı elbette. İtilaf kuvvetlerinin yaptığı ilk çıkartmayı canlandırıyor bu sahnede. Şimdi burada nereden başlasam bilmiyorum ama ilk başta şunu söylemek lazım. Donanmanın çok kesif bir topçu desteği var. O topçu desteği olmadan zaten bu kadar elini kolunu sallayarak çıkartma birliklerinin, piyadenin sahile çıkmasına imkan yok. Burada mesela o topçu bombardımanını, deniz topçusunun bombardımanı, savaş gemilerinden verilen desteği görmüyoruz. Ellerini kollarını sallayarak filikalar yanaşıyorlar, askerler sahile çıkıyorlar. Şimdi Çanakkale'deki bu çıkartmanın özünde zaten şu var. Liman von Sanders çıkartmayı buradan beklemediği için, Saros Körfezi'nden beklediği için burada çok ciddi miktarda birlik bırakmıyor. Fakat oraya dizilen yaklaşık bir bölük asker var. Sahile çok yakın kesimde, ancak olsa olsa bir ileri karakol durumunda. Asıl birliklerin o zaman çok daha kalabalık, neredeyse bir tümen boyutunda asıl ana savunma hatlarında olması lazım. Ana savunma hatları da görünmüyor. E bu durumda şu intiba uyanıyor insanın kafasında. O zaman burada o kum torbalarının arkasına ana savunma hattını oluşturmuşlar. Sahile çok yakın. Yani tarihi gerçeklikle tam tezat oluşturan bir yapı var burada. Sahile çıkarken topçunun özellikle denizden verdiği, donanmanın verdiği destek sayesinde rahat çıkıyorlar. Bu nedenle zaten Anzak koyuna o çıkartmayı yaptıktan sonra Arıburnu'ndan yukarıya rahat rahat çıkmaya başlıyorlar ve Mustafa Kemal tehlikeyi görüp müdahale etmek zorunda kalıyor. Burada biraz o yüzden hani açıkçası prodüksiyon keşke bir harp tarihçisinden, Çanakkale muharebelerini bilen bir tarihçiden biraz destek alsaymış dedirtiyor.
Gazanız mübarek olsun. Top atışı ağırlaştı. Tüm donanmayla askerlerimizi durdurmaya çalışıyorlar.
Maalesef.
Hemen arayıp kontrol edin.
Emredersiniz.
Burada da yine dokuz Ağustos'un devamı, on Ağustos yanılmıyorsam süngü taarruzunu, Conkbayırı süngü taarruzunu veriyor. Yani bu prodüksiyon, bu yapım açıkçası İyi bir askeri tarih danışmanıyla çalıştıkları belli. Yani çok eleştirilecek bir şey yok açıkçası burada. Burada kullanılan elektronik donanım da dahil olmak üzere kullanılan malzemeler. Mesela bizim askerlerin elinde mavzerler var, bin dokuz yüz üçler var. Gayet güzel. Kullanılan tabancalar, tüfekler, üniformalar, elektronik teçhizat. Mesela orada muhtemelen dikkatinizi çekmiştir, bir batarya dürbünü var. Yani o batarya dürbünü detayı güzel. Yani bu prodüksiyon hassasiyet göstermiş belli ki. Keşke daha sonra yapılan işte milli mücadeleye dair hala bir kurtuluş vardır elimizde rahmetli Turgut Özakman'ın. Onun dışında yapılan neredeyse Kurtuluş Savaşı içerikli prodüksiyonların tamamında çok bariz, çok büyük hatalar görürsünüz.
Rahat olun asker, rahat olun evladım. Rahat olun oğlum, rahat olun, rahat olun. Yüzbaşım.
Paşam.
Yüzbaşım, siperi doğuya doğru kazmaya devam edelim. Yunan'ı daha geniş satıhta karşılamamız gerek.
Emredersiniz. Geceden beri çok zayiat verdik paşam. Kudurmuş gibi geliyorlar üstümüze. Hani kazdığımız siperlere yerleştirecek asker yok. Hani asker olsa verecek tüfek yok.
Tam siper!
Hani sokak tabiriyle kendimi kesmek istiyorum <laughs> derler ya. Tam öyle bir sahne. Yani şimdi koskoca Batı Cephesi Komutanı İsmet Paşa'nın avcı hattına gelip de erlerin arasında rahat olun evladım, <laughs> sakin olun evladım. Hani toplantıya giren üst düzey protokol ya oturun rahatsız olmayın. Yani böyle bir şey olabilir mi? Şimdi bir kere bırakın Batı Cephesi Komutanı İsmet Paşa'nın, onun altındaki grup komutanı diyelim Selahattin Adil Bey'in, onun da altındaki tümen komutanının diyelim üçüncü Kafkas Tümeni Komutanı Dadaylı Halit'in. Hadi bir kademe daha inelim. Onun altındaki alay komutanının, sekizinci alay komutanının bile bu avcı hattına girmesi normalde normal bir şey değil. Hadi alay komutanı girmiştir ki zaten çok alay komutanı şehidimiz var. Olmamış bir şey değil. Ama tümen komutanı ve üstünün sevk ve idare çöker. Yani bir kere her şeyden önce askeri teamüllere aykırı olduğu gibi bundan dolayı sorumlu bile tutulabilir. İkincisi, yine siperler. Şimdi orada bir ifade var. Siperi uzatalım, daha düşmanı daha geniş bir satıhta. Şimdi burada hani Sakarya Meydan Muharebesi'ne damga vuran hattı müdafaa yoktur, sathı müdafaa vardır vurgulamak çabasıyla atılmış bir replik araya anladığım kadarıyla. Sathı müdafaa bu değil. <laughs> Böyle bir şey değil. Sathı müdafaa tam tersine siper bile kazmaya vakit bulamadan her taşın, her ağacın arkasında, ağaç bile yok Sakarya Meydan Muharebesi aslında doğru dürüst. Her taşın arası, arkasında, her derenin içinde düşmanı her noktada karşılayıp boğaz boğaza dövüşmek. Sathı müdafaa budur. Ve o sathı müdafaa sırasında İsmet Paşa mevzilerin arasında, askerlerin arasında elinde tabancayla dolaşmaz. Ve buradaki siperler, hadi diyelim siper kazdınız. Diyelim ki burada Mangal Dağı müdafasını veriyorsunuz. Orada siperlerimiz var. yirmi üç Ağustos, yirmi dört Ağustos sırasında. Ama oradaki mevzilerde de ahşap tahkimat kullanamazsınız. Ağaç kullanamazsınız. Cayır cayır yanar asker topçu ateşinde. Ahşap tahkimat Çanakkale'de vardır. Ama ne zamandan sonra artık olay düğümlenmiş mevzi muharebesine gelmiş. Hatta mevzinin bir kısmında biz varız, bir kısmında İngiliz askerleri var. Artık o noktadan sonra düşman topçu ateşini kullanamaz, topçu desteğini kullanamaz. Neden? Kendi askerini vurma riski var. Aynı şekilde ben de kullanamıyorum, kendi askerimi vururum diye. O noktadan sonra ahşap tahkimat yapabilirsiniz, siperi derinleştirebilirsiniz. Artık orada çünkü siper muharebesi başlamış. Ama burada Sakarya Meydan Muharebesi'ni bir kenara bırakın. Milli mücadelenin hiçbir muharebesinde topçu devre dışı kalmadı bu şekilde. Hep muharebenin içindeydi. Kütahya Eskişehir muharebelerinde bir ifade vardır. Denir ki Yunan topçu ateşi o kadar şiddetliydi ki bir saat sonra, yanılmıyorsam hangi tepede, Yumruçal'dan mı bahsediyordu tam hatırlayamadım şimdi. Artık askerin barınma imkanı kalmamıştı. Yani cayır cayır yanıyor ortalık. Böyle bir ortamda siz ahşap kullanabilir misiniz? İmkan yok. Kaldı ki Sakarya Meydan Muharebesi'ndeki bizim kullandığımız siperlerde, Mangal Dağı'nda diz çukuru dediğimiz çukurlardır. Yani içinde ancak diz kapaklarınızın üzerinde eğildiğinizde başınızın altını muhafaza edebileceğiniz oyuklar, çukurlar, hendekler düşünün. Boy siperi bile değil. Ama burada bayağı güzel güzel tahkim edilmiş, böyle kepçeyle kazılmış, belli sonra ağaçlarla tahkim edilmiş, kum torbaları yığılmış, önüne dikenli teller. Ya Sakarya'da böyle bir siper vardı da biz o yüzden mi yirmi iki gün çekile çekile dövüştük? Daha ilk hattımızı bile vermezdik ki. Yok, yani iler tutar tarafı <laughs> olmayan, ipe sapa gelmeyen bir muharebe sahnesi. Dramatik bir sahne. İşte on Ağustos Conkbayırı Süngü hücumu. Mesela bu sahnenin başlangıcı o ilk yirmi beş Nisan çıkartmayı karşılamaya gelen elli yedinci alayın o tepeden aşağıya akış sahnesi. Aslında tam buraya oturması gereken o. Yani Conkbayırı'ndan aşağıya artık Anafartalara doğru düşmanı sürmek için yapılan o harekatı onunla aslında çok daha güzel verilebilirdi. Bu da çok güzel. Tabii biraz hani o yukarıdan pilot çekimle dramatize edilmiş iki birliğin İngiliz Anzak birlikleriyle bizim birliklerimizin çarpıştığı noktanın bir anda kıpkırmızı olması, bir hilal görünümü alması. Yani o dramatizasyon belki bazı izleyiciye abartı gelebilir ama hani sinematografik bir e, abartı öğesi. Çok onda eleştirilecek bir şey yok. Onun dışındaki teknik unsurlarda yine eleştirilecek bir şey yok burada. Süvari önde, arkasında piyade, gayet güzel Conkbayırı süngü hücumunu, özellikle süngü taarruzunu canlandırmışlar. Conkbayırı hakikaten o arazinin kilit noktası. Yani özellikle Mustafa Kemal'in bu kadar üzerinde durmasının sebebi o. Bir de daha Balkan Harbi sırasında Bolayır'da bölgede bulunduğu için Mustafa Kemal coğrafyaya da çok hakim ve Haziran ayı boyunca özellikle defalarca kolordu komutanına, ordu komutanına Bu bölgenin hassasiyetine ve yapılma, yapılması gerekeni bahsetmesine rağmen çok da fazla ciddiye alınmıyor aslında. Ama o süre zarfında bir bilgisayar gibi araziyi çok güzel modelliyor kafasında. Clausewitz'in çok güzel bir sözü vardır. Ben bunu her yerde tekrarlıyorum. İnsanların kafasına çakmaya çalışıyorum. Hakikaten coğrafya dahi bir komutanın en iyi, en kuvvetli müttefikidir. Mustafa Kemal de coğrafyayı kullanmayı stratejik olarak çok çok iyi bilir. Conk Bayırı'nın önemi çok çok iyi bildiği için araziyi bilenler, araziyi gidenler gözünde canlandırabilirler. Özellikle mesela Mustafa Kemal'in o şarapnel parçasıyla yaralandığı, saatine isabet ettiği noktayı gözlerinde canlandırsınlar. Hakikaten çok kilit bir önemi var ve oradan ileriye, batıya doğru, sahile doğru yapılacak bir hareketle, bir şok hareketle, bir baskın taarruzla. Çünkü artık bir mevzi muharebesi durumuna dönüşmüş, kilitlenmiş durumda. O kilidi, o düğümü bir şekilde ancak böyle bir baskın taarruzla çözülebilir. Burada canlandırılan da on Ağustos'taki meşhur o baskın taarruz, baskın süngü taarruzu. Şimdi oradaki o demin bahsettiğim dramatizasyon, kana boyanma da aslında kelimelere dökülmeden görsel olarak ne kadar ağır zayiat verildiğini, yani Türk ordusu orada hakikaten çok büyük kayba uğradı. Çok şehit verdik, çok fazla yaralı verdik. Tabii düşman da bir o kadar kayba uğradı ama o kayıplar sayesinde Çanakkale geçilmedi, geçilemeyecek zaten.
Company, stand to! One platoon, five rounds rapid, fire! One platoon, fall back! I thought it'd never ask. Company, fall back! Fall back!
Güzel detaylar, güzel ayrıntılar. Coğrafya çok iyi kullanılmış. Hakikaten o sızma harekatının, o bölüğün orada sıkışıp kalmasının, çünkü o coğrafyayı bilenler gözünde canlandırsın. Hakikaten o Sphinx'i açtıktan sonra arkada yukarıya doğru o tırmanışta yumurta kolisi gibi çok fazla arazi arızası vardır. Özellikle makilik bir arazidir. Tamamen o ekosisteme özgü bir bitki, vejetasyon vardır. Orada mı çektiler anlamadım ama gerçekten olması gerektiği gibi verilmiş. Ele geçirdikleri bizim öncü hatlarını mesela geri çekilirken karşımıza çıkan o kum torbalarının olduğu mevziler bizden ele geçirdikleri öncü hatlarımızın mevzileri. Oraya kadar bizimkilerin onları geri sürmesini çok güzel veriyorlar. O çekilme sahnesini çok güzel vermişler. Yani e, özellikle bu tarz filmlerde tabii Hollywood hakikaten ciddi danışman hizmeti aldığı için böyle şeylerde hata yapmıyorlar zaten. Son dönemde yapılan çalışmalar var. Mesela işte bugün gündemde olan Atatürk filmi, prodüksiyonu. Eleştirilen, haklı olarak eleştirilen tarafları vardı vizyona girene kadar. Vizyona girdikten sonra da evet, senaryoda bazı sıkıntılar var ama sinematografik açıdan özellikle başarılı buldum ben. İlk açılıştaki mesela o Çanakkale savaş sahnesi gerçekten etkileyici, güzel ve hani gerçekliğe çok tezat oluşturacak şeyler açıkçası görmedim. Evet, bugün birlikte yerli ve yabancı bazı savaş yapıtlarının üzerinden eleştirilerimizi yaptık. Harp coğrafyası ve harp tarihi üzerinden. Ben açıkçası desteksiz bu şekilde eleştirirken çok da keyif aldım. Umarım izlerken siz de keyif alacaksınız. Literat için yaptığımız bu çalışma gerçekten, hakikaten benim için çok özel, keyifli bir çalışma oldu. Sizleri de Literat'a abone olmaya davet ediyorum.